Merhaba arkadaşlar, Hançer'in Cihan ve bebekleriyle mutlu olmasını isteyenler hemen beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Böylece desteğimizi de göstermiş olalım. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Hançer ve Cihan'ın arasına hangi büyük tehlike girecek? Metin gerçekten Sinem'i istemediği bir hamileliğe mi zorlayacak?
Kozmetik ürünlerinde en uygun fiyatlar bizim burada. Bizimbura.com.
Hançer ve Cihan'ın bebeği kaçırılacak mı? Mukadder neden yeniden kötü bir insana dönüşecek? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte konuşacağız. Yeni bölümde Hançer'in hamileliği artık 6 ayı bulmuş olacak. Son tanıtımda karnı iyice belirginleşmişti. Ama dizinin sezon finalinde hamilelik sürecinde bazı tutarsızlıklar yaşandı. Bu da ilerleyen bölümlerde bebeğin doğumunun ertelenebileceğine işaret ediyor. Belki de Hançer'in 9 aylık süreci 16 aya kadar uzayacak. Bu durum Cihan ve Hançer'in önünde çok büyük zorluklar olacağının göstergesi. Eğer birbirlerine sıkı sıkıya bağlı kalmazlarsa en değer verdikleri şeyleri kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Bebeğin ölmesi ya da doğum sırasında kaçırılması ihtimaller de arasında. Bu da Hançer ve Cihan'ın evliliğini sarsacak, hatta boşanma noktasına getirecek. Mukadderse yaşanacak bu acı olaylardan dolayı Hançer'i asla affetmeyecek ve yeniden kötü birine dönüşecek. Hançer'in ilk bölümde gördüğü boş beşik rüyası da gerçeğe dönüşmüş olacak. Öte yandan Metin'in Sinem'den bir bebek daha istemesi olayları daha da karıştıracak. Sinem karşı koysa da istemediği bir hamilelik süreci başlayabilir. Ama sürpriz ihtimali de var. Senarist farklı bir yol izlerse Hançer'in bebeği sağ salim doğacak ve aile gerçek mutluluğu tadacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Hançer ve Cihan bebekleriyle mutlu olabilecek mi? Yoksa büyük bir felaket mi onları bekliyor? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.